Selamun Aleyküm kardeşlerim. Allah Azze ve Celle yaptığımız bu çalışmaları kendisinin razı olduğu çalışmalar olarak kabul etsin. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak, bildirimleri açarak, paylaşarak, beğenerek ve yorum yaparak bizlere destek vermenizdir. Sosyal medyada aktif olan insanlar umulur ki sizlerin de katkılarıyla videolarımıza ulaşırlar. Yaptığımız tüm çalışmaları bizden izin almaksızın varsa kendi YouTube kanallarınızda veya tüm sosyal medya ortamlarında paylaşabilirsiniz. Bu çalışmalar Allah rızası için hazırlanmıştır. Allah Azze ve Celle yaptığımız bu çalışmaları kendisinin razı olduğu çalışmalar olarak kabul etsin. Allahümme amin.